İyi akşamlar. Merhaba, iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Biraz katılım artana kadar sohbet edelim isterseniz. Öncelikle ben Nazife Turgut, Gündoğdu İlkokulu'nda Burdur Bucak'ta çalışıyorum. İkinci sınıf öğretmeniyim. on yedi öğrencimle evini, Evimin Masal Anasıyım projesine katıldık. Ve bu projeye katılarak öğrencilerimdeki büyük değişikliklerin farkına vardım. Bizler küçükken çocuklar sizler gibi böyle televizyonlarımızdaki çizgi film kanalları akşamları olmuyordu. Sadece günün belli saatlerinde çizgi film izleyebiliyorduk. Tablet, televizyon ya da çeşitli oyuncaklarımız yoktu. Bizim böyle uzun kış akşamlarındaki en büyük eğlencemiz masal dinlemekti. Böyle komşudaki masal ninesine gidip onun akşam masallarını dinleyerek vakit geçiriyorduk. Sizler de istiyoruz ki Anadolu masallarıyla akşamları eğlenceli vakitler geçirin. Evet, tablet, telefon bunlar çok eğlenceli görünüyor size ama o masalların içindeki hayal dünyasına girdiğinizde asıl eğlencenin, asıl düşünmenin, fikir üretmenin orada olduğunun farkına varacaksınız. Evet, iyi akşamlar. Antalya'ya selamlar.
Bizler altı ilden katılan on öğretmen olarak bu projeyi yürütüyoruz. Ee, Burdur, Aydın, Gaziantep, Antalya, Manisa, Isparta, bu illerden katılan çocuklarım, hepiniz hoş geldiniz. Evet, sayımız biraz az, biraz daha bekleyelim. Daha önceki masallarımızda eğlendik, güldük, tekerlemeler söyledik. Masallar diyarına giriş yaptık. Bugün de yeni bir masalla sizlerle buluşacağız inşallah. Evet, bir dakika daha bekledikten sonra masal anlatıcımızla buluşmak istiyoruz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bizler çocuklarımıza, evet annelerimiz de var, öğretmenlerimiz de var, arkadaşlarımız da var canlı yayınımızda. Bizler çocuklarımıza her zaman böyle Kül Kedisi, Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler, Hansel'le Gretel, Oduncunun Çocukları, Pinokyo gibi bizim kültürümüze ait olmayan masalları anlatarak büyütüyoruz aslında. Anadolu masallarıyla bizim geçmişten getirdiğimiz kültürel öğelerimizi de yeni nesle aktarmak istiyoruz. Bu oldukça önemli çünkü. Kültürümüzün en önemli öğelerinden bir tanesi de masallar. Çok eski zamanlarda köylerden köylere, şehirlerden şehirlere gezen masal anlatıcıları varmış. Bu masal değerlerini kaybetmemek için bizler öğrencilerimize öğretiyoruz. Öğrencilerimiz eve gidip ailelerine anlatıyor ve birçok alanda yaygınlaştırarak masalların yeniden var olmasını, çocukların bu etkinlikleri tekrar tekrar hatırlamasını istiyoruz. Şimdi bu akşamki dördüncü masalımız KELOĞLAN İLE Dev Anası masalı. Bu masalı anlatmak için hem komşum hem arkadaşım e, tiyatro sanatçısı Yeşim Köklü ile birlikte bu masalı sizlere anlatacağız. Şimdi sözü Yeşim Köklü'ye bırakıyorum.
Herkese iyi akşamlar. Çok güzel bir projenin içindesiniz. Bana da arkadaşım Nazife anlatınca çok heyecanlandım. Hemen kabul ettim. Neden böyle bir fırsatı kaçırayım ki masallarla evinize gelme fırsatını? Bugünkü masalımız Keloğlan'la Dev Anası. Bir varmış, bir yokmuş. Günün birinde çok uzak bir yerde KELOĞLAN varmış. Keloğlan'ın bir de iki kız kardeşi varmış. Bunların anneleriyle babaları ölmüş. Çok fakir ve çaresiz kalmışlar. Her gün başka bir komşularının evlerine gidip yemek yiyip karınlarını doyuruyorlarmış. Bütün köyü dolaştıktan sonra sıra ormanın ucundaki dev anasının evine gelmiş. Kapıyı çalmışlar. Dev anası onları görünce çok sevinmiş. Çünkü dev anası insanları yemeyi çok severmiş. Hemen onlara güzel bir sofra kurmuş. Bir güzel yiyip karınlarını doyurmuşlar. Ama bakışlarından KELOĞLAN çok rahatsız olmuş. Bir şeyler olduğunu kardeşlerine söylemiş ama bir türlü inandıramamış onları. Kız kardeşleri yemeğin verdiği ağırlıkla hemen uykuya dalmış. KELOĞLAN mindere uzanmış fakat uyumamış. Tavana gözlerini dikmiş. Dev anası da onların uyumasını ocağın başında beklemiş. Beklemiş, beklemiş. Herkes uyumuş. Çiçekler, böcekler, dallar, çiçekler. Ama bir tek KELOĞLAN uyumamış. Bunu bilmeyen dev anası misafir odasına doğru yavaş yavaş ilerlemiş. Bir bakmış kapı aralık. Oradan seslenmiş. Kimler uyuyor? Kimler uyanık? KELOĞLAN hemen cevap vermiş. Herkes uyudu, KELOĞLAN uyanık. KELOĞLAN neden uyumadı diye sormuş dev anası. KELOĞLAN da annem yatmadan önce bana sahanda yumurta kırardı. Onu yedikten sonra uyurdum demiş. Bunu duyan dev anası hemen kümese gitmiş. Tavukların arasından güzel bir yumurtayı aldığı gibi sahanda kırmış. Keloğlan'a götürmüş. KELOĞLAN da yedikten sonra mindere uzanmış tekrardan. Gözlerini tavana dikmiş. Dev anası da ocakta onun uyumasını beklemiş. Biraz daha zaman geçmiş. Daha sonra odasına doğru yürümüş. Tekrar seslenmiş. Kimler uyuyor, kimler uyanık? KELOĞLAN yine cevap vermiş. Herkes uyuyor, KELOĞLAN uyanık. Neden uyumazsın KELOĞLAN demiş dev anası da. Ben uyumadan önce annem bana taze ayran yapardı. Onu içer uyurdum demiş.
Bunu duyan dev anası hemen kilere gitmiş. Yoğurdu almış. Bir güzel ayran çıkmış. Hemen Keloğlan'a götürmüş. KELOĞLAN da lıkır lıkır ayranını içmiş. Daha sonra dev anası tekrar ocağın başında Keloğlan'ın uyumasını beklemiş. Biraz daha zaman geçtikten sonra tekrar misafir odasına doğru gitmiş. Yine seslenmiş. Kimler uyuyor, kimler uyanık? KELOĞLAN da cevap vermiş. Herkes uyudu, KELOĞLAN uyanık. Sen neden uyumazsın KELOĞLAN demiş dev anası. KELOĞLAN da demiş ki, ben uyumadan önce annem dereden kevgirle su getirirdi. Ben onu içip öyle uyurdum demiş. Bunu duyan dev anası hemen kevgirle eleğini almış gitmiş derenin kenarına. Bir doldurmuş, iki doldurmuş, üç doldurmuş. Bir türlü su gelmemiş. Bu arada KELOĞLAN hemen kardeşlerini uyandırmış. Durumu anlatmış. Koşmuşlar, kaçmaya başlamışlar. Yolun ortasında KELOĞLAN durmuş. Aa, çakımı unuttum demiş. Çakısını almak için geriye dönmüş. O arada su almaya çalışmaktan yorulan dev anası da eve dönmeye başlamış. KELOĞLAN eve dönerken onu görmüş. Hemen yüklüğe saklanmış. Bir bakmış, iki bakmış, üç bakmış, canı sıkılmış. Ondan sonra elindeki çakısıyla oradaki tahtaları yontmaya başlamış. Gıcır gıcır, gıcır gıcır sesleri duyan dev anası yüklüğü açmış. Bir de ne görsün? Ne görsün çocuklar? KELOĞLAN, seni yerde ararken gökte buldum KELOĞLAN demiş. Almış Keloğlan'ı bir tane çuvalın içine tıkmış. Tavandaki kancaya asmış. O arada sopa aramış etrafında. Bulamamış. Ormana sopa aramaya gitmiş. KELOĞLAN da o arada çakısıyla çuvalı bir güzel delip içinden kaçmış. Zaman kazanmak için de kendini olmasını düşündüğü yorganı çuvalın içine tıkmış. O arada başlamış koşmaya. Dev anası da sopayla dönmüş. Bakmış çuval yerinde, KELOĞLAN içinde. Başlamış sopayla çuvala vurmaya. Bir vurmuş, iki vurmuş, üç vurmuş. Çuvaldan ses gelmemiş. Biraz daha vurmaya başlamış. Vurmaktan artık kolları yoruluyormuş ama hala çuvaldan ses gelmiyormuş. Çok meraklanmış bu duruma. Ondan sonra kancadaki çuvalı indirmiş. Bir de ne görsün? İçinde en sevdiği yorganı paramparça olmuş. Yünleri etrafa dağılmış. Hüngür hüngür başlamış ağlamaya. Ağlamış, ağlamış, ağlamış. Bu arada Keloğlan'a siniri de daha fazla artmış. Ondan sonra düşmüş Keloğlan'la kardeşlerinin peşine. Bakmışlar ki karşıdan dereye geçmiş bile Keloğlan'la kardeşleri. Seslenmiş, KELOĞLAN, KELOĞLAN, siz karşıya nasıl geçtiniz? KELOĞLAN da arkasına bir dönmüş bakmış ki dev anası onlara sesleniyor. Hemen yine aklına bir fikir gelmiş. Orada kırık bir at arabası var. Oradaki tekerlekleri al beline bağla, yürüyerek geç demiş.
Bunu duyan dev anası da hemen tekerlekleri almış, iple beline bağlamış. Bir yürümüş, iki yürümüş, üç yürümüş. Derede artık boyu yetmez olmuş. Tekerlekler onu aşağı doğru çekmeye başlamış. Can havliyle Keloğlan'a bağırmış. Keloğlan, Keloğlan, ben ettim sen etme, kurtar beni demiş. Keloğlan'ın yüreği buna dayanamamış. İpi at bana, dev anası ipi at demiş. O arada dev anası atmış ipi. Keloğlan da başlamış onu o ağaca bağlamaya, çevirmiş, bağlamış, çevirmiş, bağlamış, çevirmiş, bağlamış. Ondan sonra dev anası kurtulmaya çalışırken Keloğlan'la kız kardeşleri çoktan köylerine varmışlar. Bu masal da burada bitmiş. Gökten üç tane elma düşmüş. Bir, siz dinleyenlerin başına. İki, bütün masal kahramanlarına. Üçüncüsü de anlatıcının başına. Sürçülisan ettiysek affola, bir sonraki masalımız hayrola. Hoşçakalın.
Evet, masalımız burada bitti. Şöyle bir açıklama yapmak istiyoruz biz e, projedeki öğretmenler adı, olarak. E, masalımızda çuvalın içine aslında e, dev anasının buzağısını koyması gerekiyordu. Biz hayvanlara şiddete karşı olduğumuz için, şiddet öğesine karşı olduğumuz için masalda bu bölümde bir değişiklik yapmayı uygun gördük. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. E, masalımızı anlatan Yeşim Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Projeyi yazan öğretmen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum böyle bir şeye vesile oldukları için. Masal gecemiz burada sona erdi. Bir, bir sonraki masalda buluşmak üzere. Hoşçakalın.